Merhaba arkadaşlar, herkese iyi, herkese iyi günler. Ee, şimdi bugünkü videomuzda e, bilgisayarın I P adresini nasıl değiştirebileceğimizi anlatacağım size. Hani kimisi bazen e, internetini çoğaltmak istiyor. Bir tane modeme bağlı dört beş tane access point eklemek istiyor. Fakat bunu yaparken sıkıntı çekiyor. Bilgisayarın I P'si dinamik olduğu için e, genelde I P çakışması oluyor. Modem ve bilgisayar arasında I P çakışması olduğu için bilgisayar internet veremiyor. E, çok pardon. E, e, yani bu yüzden modemler kendi aralarında haberleşemiyor. Bunun engellemek için, bu sorun, bu sorunu çözmek için ise e, ilk önce yapmamız gereken şey bilgisayarımızın I P adresini değiştirmek. Fakat bunu yaparken de çoğu insan yanlış bildiği için gene yanlış yapıyor ve internete bağlanamıyor. Bugün bununla ilgili bir video çekmek istedim. Şöyle e, şu anda biz şuraya bağlıyız. Bu benim internetim. Şimdi şuradan <clears throat> buraya girdik. Buradan e, şimdi ben Wi-Fi üzerinden bağlı olduğum için Wi-Fi'ye gidiyorum. Fakat ama siz kablolu bağlı e, iseniz Ethernet'ten gireceksiniz. Ben Wi-Fi'ye bağlıyım şu anda. Wi-Fi'den giriyorum. Bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir diyorum. Buradan şu Wi-Fi'ye bağlıydım. Şuraya Wi-Fi'den e, özellikler diyorum. Çok pardon. Öncesinde durum diyoruz. Ayrıntılar. Bakın arkadaşlar, burası çok çok önemli. Şimdi bilgisayarımızın ağ geçidi bir nokta bir, yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta bir. Yapmamız gereken şey, e, biz, biz de I P verirken yani oraya birli I P vereceğiz. Yoksa internet kopur, e, internetimiz yani kopar, bağlanmaz muhtemelen. Şimdi yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta bir bizim ağ geçidimiz. Burayı kapattık şimdi. Şuradan özellikler diyoruz. İnternet protokolü sürümü T C P I P v dört. Buradan şu anda otomatik, yani D H C P dediğimiz, yani dinamik e, host Host Configuration Protocol, Protocol. Buradan otomatik yerine biz kendi koyacağımız I P ve D N S adresini gireceğiz buraya. bir nokta birde ağ geçidimiz. Biz o yüzden buraya yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta buraya gene birli I P vermemiz, yani ikili verirsek internetimiz kopar. Üçlü verirsek internetimiz kopar. Dört verirsek, yani ne verirsek verelim kopar. Yani birli I P vereceğiz. bir nokta iki ise bir nokta üç verelim örneğin. bir nokta üç verelim. Ağ maskesi kendiliğinden veriyor. Burası çok önemli. Az önceki yüz doksan iki nokta pardon yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta gene bir nokta bir veriyoruz. Buraya da ben Şunu vermek istiyorum. Google'ın D N S adresi en hızlı olan bildiğim kadarıyla sekiz nokta sekiz ve sekiz nokta dört nokta dört olacak. sekiz nokta sekiz nokta dört nokta dört. Biz öncesinde şuraya şöyle yapalım. İkili I P verelim buraya. İkili verdik. Burası gene birli olsun. Hatta burası da ikili olsun. Şimdi bakın ağımız kopacak. Yani kabul etmeyecek bunu aslında. Kapat diyelim. Tanımlanıyor şu anda. Gördüğünüz gibi tanımlanamayan ağ dedi. Yani şu anda burada internet var gözüküyor. Var gözüküyor. Fakat şöyle Trendyol'a girmeye çalışalım. Partner yazalım. Bakın girmeyecek muhtemelen. Yani şu internet olmadığı için girmeyecek. Evet, bakın giremiyor. Yani biz ikili I P verdiğimiz için giremedi. Yapmamız gereken şey şuradan özellikler deyip buraya birli I P vereceğiz. Bir. Buraya da birli I P vereceğiz. Çünkü ağ geçidimiz birdi. Yani bu ikisinin uyuşması gerekiyor. Şimdi bakalım. Bakın bağlandı direkt. Gördüğünüz gibi. Bak, evet, geldi internetimiz. Tamam, bunları. Buraya mesela Allah, hepsi burada girelim. Bakın internete erişti. YouTube'a girelim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar I P adresi değiştirirken böyle değiştirebilirsiniz. Kendi bilgisayarınıza ait bir I P adresiniz olmuş olur. Ee, ve herkesin erişmesi daha zor olur. Ee, yani erişilmesi daha zor olur bir hale gelmiş olur. Sıkıntı yaşamazsınız bu konuda. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah işinize yarar ve faydası olur. İyi günler.